<clears throat> Aa, Ali Bey siz misiniz?
Yoksa sen beni Alaaddin'in ruhu mu sandın?
Ayrıca şunu unutma ki Alaaddin'in ruhu ilk kez Büyük Kule'de görüldü, değil mi? Son kez de yine orada görülecek. O kulede o ruh yok olacak.
Ben sen olmadan yarımım Yasemin. Lütfen bana bir işaret ver.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.